Günlük ateşkes, İsrail kaynakları bunun yarından, yani Cuma gününden önce olamayacağını söylüyor.
Evet.
Şimdi daha önce de böyle bir hani esir takası ile ilgili gelin bir anlaşmaya varalım, bir geçici de olsa bir ateşkese imza atalım denilmişti ve başta İsrail Başbakanı Netanyahu karşı çıkmıştı. Kabinesinden de pek çok kişi karşı çıkmıştı.
Evet.
Şimdi
Hala da karşı çıkanlar var.
evet, peki.
Ben Gvir mesela bunlardan biri.
Evet, değil mi?
Yani bizim artık
En çok karşı çıkanlardan biri.
bir yükümüz yok, yani bizim bir görevimiz kalmadı diyor.
Çünkü bu sürenin Hamas'ın işine geleceğini ve kendini daha da güçlendireceğini iddia ediyordu.
Evet.
Peki Netanyahu onay verdiği ateşkes ve takas anlaşmasının aynını daha önce niye reddetmişti? Şimdi geri adım attırıp Hamas'la uzlaşmaya iten faktörler ne oldu? Muhalefet bile zaten bu kadar ayağa kalkmışken kendi kabinesinden, kendi partisinden bile pek çok kişi bu karara karşı çıktı. Ne geri adım attırdı Netanyahu'ya? Aslında bunun cevabını tahmin etmek pek de zor değil. Ama isterseniz o detaylara haberimize bir bakalım.
Siyasi kariyeri zikzaklarla dolu olan Benjamin Netanyahu en büyük geri adımlarından birini attı. İsrail Başbakanı savaşın başında rehinelerin kurtarılmasını öncelik olarak saymamıştı. Gazze'deki rehinelerin hepsi eve dönmeden ateşkes olmayacağını söylüyor. Savaşa devam etmekten başka alternatif yok diyordu.
גם שתדעו שיש דבר אחד שאנחנו לא נעשה.
Yapmayacağımız bir şey var.
לא תהיה הפסקת אש בלי החזרת חטופינו.
Rehineler dönmeden ateşkes olmaz. Ateşkes lafını sözlükten tamamen çıkarın.
תוציאו את זה בכלל מהלקסיקון, אומרים את זה גם לאויבינו וגם לידידינו.
Kazanana kadar devam edeceğiz. Başka alternatifimiz yok.
Ama Netanyahu savaşın 6. haftasında geri adım attı. Geçici ateşkes ve takas anlaşmasını kabul etti. Üstelik daha önce reddettiği anlaşmanın aynısına onay verdi. Peki Netanyahu neden tutum değiştirdi? İsrail'de yayınlanan Haaretz gazetesine göre en büyük neden giderek artan kamuoyu baskısı. İsrailli rehine yakınları Hamas'la anlaşma yapılması için neredeyse her gün protesto düzenliyordu. Büyük bir kafile Tel Aviv'den Kudüs'e yürüyüp rehinelerin derhal evlerine getirilmesini istemişti. Sabırları tükenen rehine yakınları son olarak İsrail Meclisi'ne gidip masaya ellerini vurmuştu.
Belki artık Arapları öldürmekten bahsetmeyi bırakıp Yahudileri kurtarmayı konuşmaya başlarsınız.
İsrail'deki tepkilere giderek artan uluslararası baskı da eklendi. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca kişi Filistin'e destek için sokaklara çıktı. İsrail belki de ilk kez medya savaşını kaybetti. Birçok ülkede peşi sıra ateşkes ve insani ara çağrılarında bulundu. İsrail'in köşeye sıkıştığına dair ilk itiraf Dışişleri Bakanı Eli Cohen'den geldi. Cohen, ateşkes için yoğun diplomasi baskısıyla karşı karşıyayız dedi.
Haaretz gazetesine göre İsrail ordusu ve istihbarat teşkilatları Şimbet ile Mossad'ın değişen tutumu da Netanyahu'nun Hamas'la anlaşmasında etkili oldu. Çünkü Gazze'nin kuzeyine girilmesine rağmen sadece bir rehine kurtarılabilmişti. Sahada açık bir başarısızlık vardı. Tıpkı 7 Ekim'deki Hamas saldırısında İsraillilerin yüzüstü bırakıldığı gibi rehineler de bir anlamda yüzüstü kalmıştı. Netanyahu tüm bu nedenlerden dolayı önceliklerini değiştirdi ve ilk sıralara rehinelerin müzakere yoluyla bile olsa kurtarılmasını da ekledi. Netanyahu'nun bundan sonra da geri adım atıp atmayacağı merak konusu. Kalıcı ateşkesi reddeden ve savaş sonrası Gazze'de kontrolün sadece İsrail'de olması gerektiğini savunan Netanyahu'nun bu konularda da geri adım atmak zorunda kalabileceği belirtiliyor.